Sayın seyirciler, İstanbul'da bir firmada bulaşıkçı olarak çalışan genç çamaşır suyu yüzünden kolundan oldu. Kolunu kaybedince işinden de atılan Hacı Ali Aydar, ihmali var dediği firmadan davacı.
Kolu böyle omuz baştan aldılar.
Çamaşır suyu yüzünden kolundan oldu.
Yaptığım iş bulaşıkçıydı. Şöyle bir tane tekne vardı. O teknenin içine 19 litrelik çamaşır suyu koyuluyordu. Onun üstüne su koyuluyordu.
Çamaşır suyu yüzünden kolundan olan talihsiz adam işini de kaybetti.
Şu an benim kolum gitti. Protez de takılmıyor.
İstanbul Kağıthane'de yaşayan 36 yaşındaki Hacı Ali Aydar bir yemek firmasında çalışıyordu.
Eşimi, çocuğumu bakmam için, kimseye muhtaç etmemem için iş arıyordum. Kağıthane'de bir firmaya girdim 2018 yılında. 2,5-3 ay çalıştım.
Hacı Ali Aydar bir yemek firmasında bulaşıkçı olarak işe girmişti. İşi gereği çamaşır suyuna uzun süre maruz kalıyordu. Bulaşıkları temizleyen o çamaşır suyunun hayatını karartacağı aklına bile gelmedi.
Yaptığım iş bulaşıkçıydı. Şöyle bir tane tekne vardı. O teknenin içine 19 litrelik çamaşır suyu koyuluyordu. Onun üstüne su koyuluyordu. Pasta yapılan kaplar vardı, metal kaplar. Onlarda kurumuş pastaların çıkmayan lekeleri çamaşır suyunun içine atıyordum.
Dev kazanlarda bulaşıkları yıkıyordu. Aydar iddiasına göre eli ve kolu saatlerce çamaşır suyu dolu kazanın içinde kalıyordu.
Almamız için elimizi içine sokmamız gerekiyordu. Kol omuz başına kadar giriyordu. Verdikleri eldiven marketlerde satılan bayanların mutfakta kullandığı bulaşık eldiveniydi. İş yerine söyledim ben. Kolum dedim ilacın içine giriyor. Verdiğiniz eldiven dirsek altı dedim. Niçin omuz başı eldiven vermiyorsunuz dedim.
Genç adama çalıştığı şirket tarafından bulaşıkları yıkarken kullanacağı bir eldiven vermişlerdi. Ancak o eldiven sadece dirseğine kadar geliyordu. Yani klasik bir bulaşık eldiveniydi. Ancak o bulaşıkları yıkarken kolunun tamamını çamaşır su dolu kazana sokuyordu.
3 ayın sonunda elinde şişlikler oluştu. Doktora gittiğinde durumun ciddiyetinin farkına vardı. Çamaşır suyu elindeki sinirleri yok etmişti.
Doktor da dedi ki bu dirsek altı eldiveni takmasaydın bu hale düşmezdin dedi. Normalde omuz başı eldiven takman gerekiyordu. Kol ilacın içine girdiği için dedi elinde dirsek altı eldiven var dedi. İlaç eldivenin içinde kaldığı gibi dedi oradaki sinirleri yakıp öldürmüş dedi. 11 hastane gezdim, 5 kez ameliyat oldum.
Son ameliyatında kolu kesildi. İşyeri sahibi hakkında iddianame düzenlendi. Taksirle yaralamaya neden olmaktan bir yıla kadar hapiste cezalandırılması talep edildi.
İş yerine açılan maddi manevi tazminat davası, bir de ceza davası patrona. Davalar devam ediyor. Daha sonuçlanmadı. Ben buradan hani fazla da bir şey demek istemiyorum. Sadece istediğim iş. Bana iş konusunda yardımcı olsunlar.
Hacı Ali Aydar'ın başına gelenler çamaşır suyunun ne kadar tehlikeli bir kimyasal olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Hem kolundan hem işinden olan talihsiz adam şimdi mahkemenin vereceği kararı bekliyor.